Özgüven eksikliği. Özgüven, bireyin kendi yeteneklerine, değerlerine ve kararlarına duyduğu inanç olarak tanımlanabilir. Bu inanç, kişinin hem iç dünyasıyla kurduğu ilişkiyi hem de toplum içindeki duruşunu doğrudan etkiler. Özgüven eksikliği ise bireyin kendisini yetersiz görmesine, potansiyelini tam anlamıyla ortaya koyamamasına ve sosyal yaşamda geri planda kalmasına yol açan çok boyutlu bir durumdur. Bu olgu, yalnızca bireysel bir sorun olarak değil, aynı zamanda psikolojik, toplumsal ve kültürel etkenlerle şekillenen karmaşık bir süreç olarak değerlendirilmelidir. Özgüven eksikliğinin kökenleri çoğu zaman çocukluk dönemine uzanır. Aşırı eleştirel ebeveyn tutumları, sürekli kıyaslanma, başarının koşullu olarak ödüllendirilmesi ya da duygusal ihmaller, bireyin kendilik algısını zedeleyebilir. Çocuklukta yeterli olamama duygusuyla büyüyen birey, yetişkinlikte de benzer bir algıyı sürdürme eğilimindedir. Bu durum, kişinin başarılarını küçümsemesine, hatalarını ise olduğundan daha büyük görmesine neden olur. Zamanla özgüven eksikliği, bireyin iç sesi haline gelerek davranışlarını ve karar alma süreçlerini yönlendirmeye başlar. Toplumsal yapıda özgüven eksikliğinin oluşumunda önemli bir rol oynar. Rekabetin yoğun olduğu modern toplumlarda bireyler, sürekli olarak başkalarıyla karşılaştırılmaktadır. Akademik başarı, mesleki statü, fiziksel görünüm ve ekonomik güç gibi ölçütler, bireyin değerini belirleyen temel unsurlar haline gelmiştir. Sosyal medyanın yaygınlaşmasıyla birlikte bu karşılaştırma kültürü daha da derinleşmiş, bireyler idealize edilmiş yaşam biçimlerine sürekli maruz kalmıştır. Bu durum, özellikle genç bireylerde yetersizlik algısını besleyerek özgüven kaybını artırmaktadır. Özgüven eksikliği, bireyin sosyal ilişkilerini de doğrudan etkiler. Kendine güvenmeyen kişiler, düşüncelerini açıkça ifade etmekten kaçınabilir, hata yapma korkusuyla risk almaktan uzak durabilir. Bu çekingen tutum, zamanla sosyal izolasyona, iletişim problemlerine ve yalnızlık hissine yol açabilir. İş hayatında ise özgüven eksikliği, bireyin sahip olduğu bilgi ve becerileri sergileyememesine, fırsatları değerlendirememesine ve kariyer gelişiminin sınırlanmasına neden olabilir. Böylece özgüven eksikliği, bireysel bir duygu olmaktan çıkarak yaşamın pek çok alanında belirleyici bir faktör haline gelir. Bununla birlikte özgüven eksikliği, değiştirilemez ya da kalıcı bir durum değildir. Bireyin kendisini tanıması, güçlü ve zayıf yönlerini gerçekçi bir biçimde değerlendirmesi bu sürecin ilk adımıdır. Küçük ama ulaşılabilir hedefler belirlemek, başarı deneyimlerini artırarak olumlu bir benlik algısı oluşturabilir. Ayrıca bireyin iç eleştirmenini fark etmesi ve bu eleştiriyi daha yapıcı bir dile dönüştürmesi, özgüvenin yeniden inşasında önemli bir rol oynar. Gerekli durumlarda profesyonel psikolojik destek almak da bireyin kendisiyle daha sağlıklı bir ilişki kurmasına katkı sağlayabilir.
Sonuç olarak özgüven eksikliği, bireyin yaşam kalitesini olumsuz etkileyen ancak farkındalık ve çaba ile aşılabilen bir durumdur. Bireysel deneyimlerin yanı sıra toplumsal beklentiler ve kültürel normlar tarafından şekillenen bu olgu, insanın kendisiyle kurduğu ilişkinin ne kadar belirleyici olduğunu göstermektedir. Özgüven, doğuştan gelen sabit bir özellik değil, zamanla geliştirilebilen, emek ve bilinç gerektiren bir beceridir. Bu nedenle özgüven eksikliği, bir zayıflık göstergesi olarak değil, bireysel gelişim sürecinin doğal ve dönüştürülebilir bir parçası olarak ele alınmalıdır.